Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere dışı çıtır, içi yumuşacık, tel tel ayrılan çörek tarifiyle geldim. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle bir su bardağı ılık sütümü yoğurma kabıma alıyorum. Aynı su bardağı ile bir su bardağı da ılık su ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir çay kaşığı maya. Öncelikle malzemelerimizi bir karıştıralım. Hamurunu azar azar ilave ede ede katı bir kıvam alana kadar karıştıralım. Daha sonra elimizle yoğurmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tariflerimi beğeniyorsanız yorum yazmayı, beğenmeyi ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın. Ununu bir anda dökmeyelim, azar azar ilave edelim. Bu arada beş su bardağı unumun hepsini kullandım. Hamurumuzu çok güzel yoğuralım. Ne kadar güzel yoğurursak çöreğimiz de o kadar güzel olur. Hamuru elimizi boşlayana kadar yoğuralım. Hamurumu çok güzel sakız gibi yoğurdum arkadaşlar. Şöyle de kıvamını bir göstereyim. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir hamur olana kadar güzelce yoğurdum. Şimdi bezelerimizi hazırlamaya geçelim. Masamıza bolca un serpiştirelim. Ve hamurumuzu masamızın üzerine alalım. Ve hamuru eşit olacak şekilde dört parçaya bölelim. dört parçaya böldüğümüz hamurdan dört tane beze hazırlayalım. Bezelerimi servis tabağına alıyorum ve üzerini streçle kapatıp bir beş dakika dinlendiriyorum. Bezelerimi beş dakika dinlendirdikten sonra bir tanesini alıyorum. Diğerlerinin üzerini tekrardan kapatıp bezemi açmaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel açılıyor. Gerektikçe un serpiştirip açmaya devam edelim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. elli altmış santim genişliğinde açtım. iki yüz gram tereyağını erittim. Şöyle kaşıkla üzerinden gezdiriyorum.
Fırçayla da her tarafına sürüyorum. Şimdi şu şekilde iki parmak genişliğinde katlayarak geliyorum. Her katına tekrardan tereyağı sürüyorum. Daha sonra şöyle ince bir oklavayla tam ortasından bastırıyorum. Oklavayı bastırdığım yerden rulatla kesiyorum. Daha sonra rulo halinde sarıyorum. Düzgünce saralım ve çöreğimiz güzel olsun. Daha sonra diğerini de aynı uçtan başlayarak devam edelim. Şöyle ucunu alta getirelim. Elimizle hafiften bastırıp servis tabağına alalım. Üzerini streçle kapatalım. Bezelerimin hepsini hazırladım. Üzerini streçle kapattıktan sonra dolaba koyuyorum. Bir on beş dakika dinlendiriyorum. Bezelerimi on beş dakika dolapta dinlendirdikten sonra şöyle birazcık un serpiştiriyorum. Ve oklavayla yemek tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ve tepsimize diziyorum. Çöreklerimin hepsini açtıktan sonra bir tane yumurta sarısının içine bir yemek kaşığı da süt ekledim. İyice çırptıktan sonra çöreklerimin üzerinden bol bol sürüyorum. Gördüğünüz gibi yapılışı bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi üzerlerinden bolca çörek otu ve susam serpiştiriyorum. Şimdi çöreklerim fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında üzerleri nar gibi kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Çöreklerimi üzeri nar gibi kızarana kadar pişirdim. Bir beş dakika dinlendirip servise geçiyorum.
Çöreklerimi beş on dakika dinlendirdim. İlk sıcaklığı geçti. Gördüğünüz gibi çok güzel nar gibi de kızardı. Şöyle bir bir üstüne koyuyorum. Ve şimdi sizlere yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tel tel çöreklerimiz oldu. Bir o kadar da lezzetli. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bu ve bunun gibi pratik tariflerimizden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.